Yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. P U B G Mobile videosunda söze, söz etmiştim, yani sizlere anlatacağım e, bir tane e, ne diyebilirim? Size e, güncellemenin dün olacağını hatırlatmak gerekirdi ama güncellemeyi hatırlatmadığım için kusura bakmayın. on sekiz Nisan'a kadar bir güncelleme gelecekti. Ancak bunlar gelebildi. Birkaç tane yeteneği silmişler. En azından kullanımlı, sizin ihtiyacınız olan herhangi bir şeyler eklemişler. Markete yeni bir şeyler daha eklediler. Bunlar ne bilmiyorum ama süreyle açılıyor galiba. Ya da herhangi bir parayla alınıyor. Böyle bir kaykay var beceri seçiminde. Bu kaykay çok iyi kullanıl-, kullanılma, kullanılıyor. Bu kaykay çok da özel, kullanışlı bir şey olduğu için çok da güzel oldu. yirmi ikinci sezona vardık, ulaştık yani. yirmi ikinci sezona ulaştık. Benim R P, R P'lerim gibi bir şey oldu ya. R P'lerime yazık oldu. Ancak görev yapamadım ya. Beceri seçimini her zaman buradan seçiyorsunuz ama böyle bir ayar yapmanız gerekiyor butonlara. Eğer butonları ayar yapmadıysanız buradaki kaykayı kullanmanız bir tık zor olacaktır tabii ki de. O yüzden ben böyle bir ayar yaptım. Ee, kaykayımı burada kullanacağım. Kaykay ne, ne için yarıyor yani? Normalde bir kaykay kullandığınızda oyunculardan kaçmak için kullanılmış bir kaçış kaykayıdır bu. Normalde hiç anlamayanlar varsa tabii ki de anlayamayacaksınız. Bu kaykayı uzun süre kullandığınız anda çok da alışabilirsiniz ama ya da eğer siz alışmak istemiyorsanız istediğiniz eski becerilerinizi alabiliyorsunuz. İster maça atalım. Yeni güncellemeyi, yeni güncellemeyi çok sevenler ister, isterseniz şöyle bir beş beğenme ile ya da be, bir, e, beş beğenme ile, aa, Royal Pass'lar da değişmişti, doğru ya. Ana harcamayı unuttum harbi la. Ya bugün, bugün, e, Royal Pass alacağım. E, en azından U C yatırımını falan idare edeceğim ben. Ama idare edemeyebilirim ama şimdilik bir maç atalım. Maçtan sonrasında anlarız ne yaptığımızı. Şöyle bir bakıyoruz. Bayağı bir R P görevleri var. Bu R P görevlerini yapma, yapmak için heyecan atıyorum yani. Telefonumu da temizledim. Zaten kirliydi. Arka plakası da tamamen gri oldu. Normalde bembeyazdı, tertemizdi ama şimdi kirli. Size bir tavsiye vereyim. Bu kılıflarını değiş şey Değiştirmek yerine e, öyle bir şeyle temizliyorlar galiba, bir e, şey ile, herhangi bir madde ürünüyle bunu kılıfını değiş şey temizliyorlar ki daha çok güzel görünüyor. En azından sildiğiniz kılıfı bir görseniz ne kadar tertemiz olduğunu görürsünüz ha. Yalnız adam geldi. Aha. Bu ne lan? Ha, bu da ayı. Hoppala alırım seni. Çok yavşıyorsun ha. İlk leşlerimizi aldık. Şöyle bir bombayı ona uzatayım ben. Kaykayı kullanmak isterdim ama bu alan yerinde olmaz ve çantaya ihtiyacımız var. Manyak şeyler yapıyorum ha.
E şimdi nane yemedin mi sen? Bana, benden bir bomba yiyeceksin şimdi. O bombayı bana attı bu sefer. Hay Allah seni ıslah etsin. <clears throat> En azından eşyalarım orada kalacak. Nereye atlayalım? Şöyle iki leşiyle idare ettik ama çok da bot gibi öldük orada. Can basmadan öldük. Normalde bir bomba daha yemezdim diye düşündüm ama yedik. Military'e gitsek. Oradaki ayı neydi? O ayıyı aldım ama ayıyı kullanmayı unuttum bu sefer. Keşke alsaydım. Kullansaydım. Bu mallık gibi bir şey yapıyoruz ha artık. Ayı normalde pet gibi ha. İlla benim petim de olurdu da alamadım bir türlü. Kullanamadım ya. Etraf sakin bile değil. Kaykayı kullanalım isterseniz. Çok da iyi, güzel, zıplaması da çok iyi. Engelleri aşmak için de uygun bir şey. Arabaya ulaşmak yerine böyle bir size araç sunmuşum eğer. Bakalım ne kadar iyi, ne kadar iyi gitmiyor mu onu bakacağız. Biri geldi. Aga be. Sonraki tura geçelim. Devam ediyoruz dostlar. Aa, şöyle bir görüyorsunuz, görseller de değişmiş. Görsellerin değişmesi de çok kaliteli iyi duruyor ama bazen sayfanın bunu aktaracağı belli oluyor. Haritanın yüklenmesi oyunu biraz kastırmaya mümkün de, mümkün oluyor meğer. Bakın nereye çıktım. Aslan inmem. Trambolin yok olmuyor ha. Her saniyesinde yok oluyor bu. Tanıtımı da, tanıtımını da üstten yapmış. Beceri seçimini de ise buradan yapıyor. Ben kaykayı sizin için bir kullanıyorum. Normalde başka YouTuber'lar da direkt yayın, yayınladığı için ben onlara hiç bakmayayım yani. Ana ne, ne gidiyor lan oradan? Aa, hayvan gidiyor bir de.
Elit pas almak mı lazım? Normal bir pas mı alayım yani? üç yüz üç yüzlük gibi bir şey var. üç yüz altmışlık gibi bir U C ister de. Ona göre bir şey demeyeceğim ben artık. Şuraya hayal meydanına gideceğim. Daha sonrasında sizinle orada buluşuruz. Eşkin, her video sırasında böyle yapmaman gerektiğini de biliyorsun. Benim için bir zaman olmayacak gibi duruyor. Bayağı inen var oraya. Hem de benden erken inen var. Ya erken inmeyen yoksa? Çünkü her zaman atlıyorlar başka yere. Şuraya gidecekler çünkü. Dostum iyice bir abarttınız ha. Trambolin var. Burada fazla loot da yok derken ne cennete düştük lan. E, biri var burada. Şimdi e, dost şöyle bir bakınalım. Şöyle bir tavayı çevireceğim. Ben de yardım bilemiyorum. Hala hala bu silinmemiş ne yaz ne şükür ki. Sis ile dönüştüreyim şunu bir. Eyvah. Molotof çıktı. Yani biri pusuyor burada. Şu anda biri pusuyor. Ne ara tavayı aldım ben? Şimdi elimde olan ne saklanıyorsun lan? Her şeyde saklanmak yok agam. Doğru düzgün oyna şu oyunu.
Aha! Bir dakika, bu ne, ne için kullanılıyor? Bir dakika, bu ne için? Avcı kamuflajı mı? Ne? Bu ne için kullanılıyor dostlar? Ben benim hiçbir fikrim yok bunun için. Yorumlarınızı belirtin. Bunlar bunun ne için kullandığını ben bilmiyorum. İlk defa görüyorum normalde. Kullanılımı gibi bir şey göstermiyor. Ay ay ay. Al işte yine düşürdü ya. Düşüreceğini de düşürüyor. Şöyle. Şöyle sağlık çantasını da alalım. Şu an mermi değiştiriyor. Siz duymuyorsunuz ve ben de. Ama her şeyde silah çeviriyor bu. Tamam, bu hayal meydanı temizlendi. Çünkü kimse girmiyor bu hayal meydanında. Olsa da pusuculuk olurdu. Tamam. Yavaş yavaş oraya da gidelim. Normalde birinci şahısta da oynamak gerekiyor bu oyunu ya. Kimse birinci şahısı hiç oynamadı ha bir kere. Ama bu şahıs değiştirmelik gibi bir şey değil. Bir insan ya bir YouTuber birinci şahısta oynayabilir. Birinci şahısla birinciler de var ha, biliyorsunuz değil mi? Şimdi nasıl anlatabilirsem anlatayım da. Ama bu mümkün olmuyor bir türlü.
Çantamda nasıl yer olmaz da kombinatörü taşıyorum. Tamam. Bu bir tık sıkıntı. Açık oyuncu görüyorum bu sefer. Acele etmem lazım ama. Yetişmeyecek yoksa. Mermi değiştiriyorum arkadaşım. Nasıl ses de almıyor ha? Herhangi bir X şey almak lazım. Şöyle palayı alalım. Şu palayı da şeye çevirelim. Kancayı verir belli ama kancayı vermiyor. Oran oransız halinde getiriyor her şeyi lan. Heh, yani en azından bu soğuk, soğuk bombayı getiriyor en az. Başka bir daha geldi. Bot olma ihtimali var mı? Bu bot ihtimali var bende. Bot. Çantam dolu lan. Üst seviye olsa da hala çantam doluyor. Bu, bu kadar şeyi nasıl etrafımda taşıyabileceğim acaba? Bir kez olsa da alabilirsem. A V M çıktı. Üf, ihtiyacım olan sniper'ımı aldım ne yazık ki. Görüşürüz M yirmi dört. Görevde ihtiyacım olursa alırım seni. Allah karanlık seti aldım.
M on altıya benziyor da palayı da birleşsin ne olur acaba? Sanki askeriyenin Çanakkale Savaşı'nda bitmiş gibi bir silah olsa bu oyunda da üf mükemmel olurdu aslında. Bayağı bir savaş. Şöyle ben lootlara bir bakınayım. Daha sonra yola çıkarız. Ve alan geldi nedense. <laughs> Daire çizmeden şuraya da bakayım. Oo, oo. Eh, hadi yola çıkalım. En azından şöyle yürüyerek gideceğiz. Adam çıksa da edit yapamam böyle. Şu şurada duruyor. A V M görevi de lazım ha. Normalde bir A V M falan almamı istemişti üç kere. Her maçta ama. Her maçta böyle bir şey demişti normalde. Arabayla gidiyorum neden soruyorsanız. Kaykayı kullanasım pek yok. Onlar normalde kullandığın zaman da mesela aracın sıkıştı. Aracın sıkıştıysa yürüyerek gideceksin alanına. Ama zor. Çünkü aracını çıkarmaya çalışmakla meşgul oluyorsun. Daha sonrasında bir plan yapıyorsun. Bu kaykayı kullanmak istersin. yetmiş dört gibi bir hızla gidiyor yani. E, en azından A V M'mi aldım. Yalnız ben ölüyorum. Ölmeden önce şurada bir müsait bir yere çekilelim. Şöyle kiti basalım. Ya bu molotoflar çok iyi. Çok da iyi alan yaka, yakabilir bir halinde. Ve ben bombayı ne yaptım? Galiba bombayı düşürdüm. Bir tane gerçek oyuncu bul, av-, avladım. Bir bot çıktı karşıma. Bari normal bir alan, alan yerinde nasıl çıkacak onu anlayamıyorum. Ben şöyle bir manevra yapsam. Hop diye hemen hemen.
Hoppala, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Görme beni, görme, görme, görme. Şurada bir şey vardı. Şurada biri vardı. Burası normal loot harcanmış ha. Bu etkinlik öğesiymiş meğer. Bu etkinlik öğesi ne? Normalde ne için kullanılır diye düşüneceğim de. Arkanda bir pet mi bulunacak yani? Ben avcı kamuflajı falan... Aa, avcı kamuflajını almayı unuttum. Aman. Aha. Şu arabayı alayım, tekrardan geri gideceğim. Çünkü, çünkü birileri ateş ediyor nedense. Ve unuttum. Şu bir botu umursamamak. Bence botları umursamanız gerekiyor. Çünkü yer belirleyebiliyorlar belli ki. Oyuncu şimdi benim bir yerimi belirlerse ne oldu dersek yandık, kel kafamızı yedi. Şuraya bakalım. No, ateş etme sesi duydum normalde. Böyle mantıklı bir şey olabilir mi yani? Hadi şuradan bir kaykay kullanalım. Çok yakın bir işaret fişeği sesi aldım. Şş, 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 şş. Dostlar dostlar dostlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tam da gidiyoruz dedik yolumuza. Adam işaret fişeğini attı. Ama işaret fişeği gitti. Nasıl attın lan orayı? Ee, onu görmem lazım. Adam nerede? Adamın attığı yer köprünün altında mı acaba? Mümkün değil. Bir tık tuhafıma geldi artık. Ne yapacağım? Şöyle bir manevra yapacağız o zaman.
Ne? Oğlum. Adam oyundan çıkmış. Belli ki özel bir şey saklıyor diyeceğim de. Hiç niyetim yok. A V M ile çok zor vurdum ha. <laughs> Ama kafayı yemesi gerekiyordu. Normal bir ekran bile oynatmadım yani. Bakın kaykay ne için kullandığını da anlaşılıyor zaten. En az bir yetmiş beş kilometre, ay yetmiş beş hızla gidiyor yani. Bir dakika şöyle bir suda gidiyor mu diyecektim de suda direkt yok oluverdi lan. Alan içindeyiz en azından. Adam niye öyle bir şey yaptı peki? Oyundan çıkması için mi yaptı yani? Galiba normalde böyle bir insanlar yap- yapma mümkün mü? Var elbette. Kaykayı kullan kullanmakta seviniyorum asıl. Bakalım uçtuğu anda kaç e, hızlı gidiyormuş acaba? Ha, gittiğin zaman hızlı hızımızı falan şey oluyor. altmışlara falan düşüyor normalde. Şöyle bir bakıyoruz. Şimdi ee, ana alan nere verdi acaba? Ana tam da geri döneceğim san anında oldu ha. Şöyle bir zıplayalım tekrardan. Hoppala, böyle butterfly'lar yapabiliyorsunuz. Ne görüyorsunuz mu? Yalnız bu oyuncu, oyuncuları görmek de için ya- yararlandırılabilir. Mesela Georgopol'da birkaç oyuncuyu görebilmeniz lazım. Şuraya gidip direkt yürümenize gerek yok. Hop diye zıplar buradan da inersiniz. Nasıl fikir? Hiç yürümeden böyle bir yere varabilirsiniz. Şimdi adam arıyoruz. Georgopol'da falan kimse yok. Şöyle ağrı kesicileri basalım. Şöyle de bir tık yükseğe mi çıksak diyeceğim de bu mermiyi ona, onun için harcamayacağım.
Bot kaynıyor. Her neyse ne. Hii! Ana. Ben onu vuracaktım derken A M R ile vurdu beni. Ne delikanlı adamsın ha. Hop sana şuradan bir göndereyim. Senin kalıbına tüküreyim. Beni nasıl gördüysen bravo diyorum. Ölüm tekrar alsam ne olacak acaba? En azından kazanıverdik yani. Harita yüklemene rağmen tekrarını da yüklemek mi lazım? Şu an hiçbir şey göremeyeceğim ha, biliyor musunuz? Aracın arkasında mıymış bu? Ne yapıyor? Şey, drop'a bakıyor. Drop'u gördü. Botu sıktım. Beni gördü ve kafamı sıktı. İyi tamam. Keşke ateş etmeseydim bir botu gördüğüm anda. Pişman oldum. <laughs> En azından altı leş ile idare ediyoruz. Hadi görüşürüz dostlar.